Ne yapacaklarını, ne söyleyeceklerini, nereye getireceklerini çok tanımlamadıkları, çok böyle somutlaştırmadıkları ama işin öznesine ilişkin Türk milleti ve cumhuriyetini dağıtma. Bak temel talep ve temel fonksiyon budur. Ana dilde eğitim yok, özellik yok, bağımsızlık yok, halay çekelim, türkü söyleyelim. Bunun dışındaki özne Türk Cumhuriyeti ve Türk milletini dağıtmak, çökertmek. Başka bir, bir hikayenin içerisinde bu ayrılıkçı terör örgütünü tanımlamayız, tartışmayız. Savaşırız. İş buradadır. Terörün karşılığında Türk milletinin vereceği yegane cevap namluyladır, mermiyledir. Bu işin hukuksal boyutu ayrı bir yerde gider ama savaş cephe boyutunda mermi gider, kan dökülür, kan akıtılır. Başka Türk milletinin konumlanacağı başka hiçbir yer yoktur. Sözde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında, sözde Türk aydını basını altında yapılan her bir operasyonel bu faaliyetler eninde sonunda bak bu yazarlarının, çizerlerinin önüne gelir kardeşim. Denir ki Türk milleti ve Cumhuriyet dağıtırırken sen payende oldun burada kardeşim. Gel bakalım Ahmet, gel bakalım Mehmet denir. Soruna ve duruş pozisyonumuz buradan olması lazım. Ben anayasal tartışmaların bunların çöküntü ve parçalanma döneminde bir motivasyon kaynağı, aynı zamanda son dinamitleri, son el bombaları, bunlardan bir tane Türk köyü kalmasın, bir bacası tüten Türk kalmasın diye yaptıkları operasyon olarak görmekteyim. Hı hı. Güçleri yetecek midir? Yapabilecekler midir? Bu bunalımda bir yerden bir tetikleme çıkacaktır. Yani şimdi Kurtuluş'taki işçilerden mi olur? Bir madenden mi gelir? Bir çiftçiden mi gelir? Bir bürokrattan mı gelir? Ama bu hikaye öngöremeyecekleri bir şekilde ayaklarına dolanıp bambaşka bir hikayeye doğru döneceğini düşünmekteyim. Ben şuna inanıyorum. Türk milleti buraya teslim olmayacaktır. Türk milleti eninde sonunda bu cepheyi, bu yarmayı yapacaktır diye düşünüyorum. Olmadı, etmedi. Meclis, uzlaşma, C H P'si bilmem neyi, şunu bunu hepsi bir araya geldi. Devlet Bahçeli'si falan filan hikaye. Meclisten bu geçişler olur. Türk milleti bu geçişleri sağlayan, yapan işleri, güçleri eninde sonunda yargılayacaktır. Tanımıyoruz, tanımayacağız. Sorgulayacağız, yargılayacağız. Söyleyeceğimiz anayasa değişikliği hakkındaki tartışmalara dair söyleyeceğimiz cümleler bunlar olacak. Daha derinleştiririz. İşin felsefesine, tarihine, şununa bununa gireriz.
Şimdi ben birkaç bir fotoğraf attım. Onu bir girer misin? Onu bir gösterir misin? Şimdi ee, şimdi başka şeyler konuşacaktım. Onu çok fazla uzatmamak adına ama bir tane bir fotoğraf göstereceğim. Herkes konumlanıyor ya. Hızlıca. En açılımcı benim tartışması. En açılımcı benim. Bir fotoğraf çıkacak şimdi. Bugün e, çok değerli bir büyüğümüz, devlet büyüğümüz, Sayın gelecekteki müstakbel e, Cumhurbaşkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu makamında bir şey, <laughs> diplomasını gösteriyor.
Diploma mı alıyor? Ne yapıyor? Ha.
Sayın e, bir çok değerli bir konu ağırladı. Peki kim bu? Hani bilmeyenler için söyleyelim. Yani çok önemli bir kişi. Claudia Roth. Yani yıllardır Türkiye'ye, yani sana şöyle söyleyeyim, yaklaşık on beş yirmi yıldır Türkiye'den sorumludur vardır. Almandır kendisi. Şu anda da Almanya'da Medya Bakanı, Kültür ve Medya Bakanı. Çok güçlü bir karakterdir ve asıl Türkiye'deki açılım, Avrupa Birliği'nin açılıma destek vermesindeki merkez rolü oynayan kişidir. Roth. Şimdi bu kadın yine Türkiye'ye geliyor ve ziyaretini Ekrem İmamoğlu'na yapıyor. Tebrik ediyorum. Yani hangimiz biraz da bu arada bu kadın P K K'nın büyümesi, DEM'in büyümesi, açılımın genişlemesi, FETÖ'nün bütün o tutsaklarının dışarı çıkartılması için canhıraş mücadele vermiş ve Türkiye düşmanlığı ve Türk düşmanlığı için elinden geleni yapmış olan bu zat bugün Sayın Müstakbel Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti. Çok mutlular. Görüştüler falan filan. Yani şunu söylüyorlar. A K P diyor ki en açılımcı benim. Diyor ki M H P onu ben sana bırakmam. Ben olmadan olmaz. C H P diyor ki hayır canım diyor, siz diyor orada şey, asıl ben yaptım diyor. Hatta şimdi söyleyecek. Ya biz bana P K K'lı demiyor muyuz? Bakın işte P K K'lıyım diyecek hale geldi. İmamoğlu'muz. Özgür Özel'imiz doğuya gidip Güneydoğu'ya gidecekmiş. Kürtleri ziyaret edecekmiş. Bak ya bir insan bunu bak. Bir insan daha böyle bir laf olmaz. Doğuya Güneydoğu'ya gidip Kürtlerle kucaklaşacakmış. Yani Kürtler orada. Orada. İçimizde değil, aramızda değil. Bu ülkenin topraklarında falan değil. Burada. Gösteriyor. Hedefi gösteriyor. Herkes konumlamasını yaptı.
Bak burada şunları da söylemek zorundayım.